Ne de başka bir kulüp. Yapar mı herhangi bir kulüp 50-60 milyon euro?
Zor.
İmkansız.
Zor.
Yani zoru geçtim, imkansız.
Yani bunun üstü olmaz.
Şöyle
Ha?
Bunun üstü olmaz.
Şu anki mevcutun.
Ya 35-40'ın da üstü olmaz.
Evet.
Yani şu anki mevcut sen daha düşük diyorsun.
Evet. Yani aslında kriz bu. 50 milyon euro gibi bir beklentinin olması demek aslında hiçbir şekilde verilemeyecek bir para demek. Bu parayı böyle bir beklenti içerisinde tuttuğunuz noktada aslında benim gitmemi kolaylaştırmıyorsunuz, aksine zorlaştırıyorsunuz demek. Yani Barış Alper ve çevresiyle ilgili olarak, yani menajeri veyahut da işte onunla ilgili kim artık mevzunun içerisindeyse ana sebep bundan kaynaklanıyor.
tamam.
Problemin ana kısmı bu.
Niye aldı Osimhen'i Galatasaray? Kadroyu korumak için, Şampiyonlar Ligi için.
Şampiyonlar Ligi için tabii. Evet.
Şimdi başlıyor Şampiyonlar Ligi. Barış Alper de formda girdi sezona.
Eylül'ün
Güç kaybetmek istemiyor. Ha, gitmek mi istiyorsun? Bunun da bir karşılığı var. Bir bütçe konuluyor önüne. Ben de bunu istiyorum diyor o zaman. Buralar normal. Ama biz buraları niye böyle hep yüksek perdeden, hep bir taraf zarar görebilecek şekilde yaşıyoruz? Sonunda bir endüstri bu. Doğru mu? Barış Alper de bir değer. Gitmek istiyorsa bence bir orta yol bulunur. Bak işi o raddelere geldiyse konuşmalar oradan dönülmez artık Ersin. Yani 50 milyon euro isteniliyor. 50 milyondan aşağısı olmaz falan, öyle olmaz. Gelir bir yolu o. Oyuncu ne yapacak? Oyuncu kırıldığı dakika, zarar göreceğini bile bile kırıldığı dakika. Ya şu anda kendi yuvanda mutsuz halde.
Tabii. Yani bu süreci en iyi, şunun hakkını vereyim.
Ne kadar zor değil mi?
Bu süreci en iyi idare eden Okan Buruk.
Ya.
En iyi idare eden. Yani Barış'ın duygusunu anlayıp
Evet, zaten doğru.